Coinland YouTube kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere SafeZil Protocol airdrop'undan bahsedeceğim. Hazırsanız başlayalım.
You know, girl.
Arkadaşlar, bildiğiniz gibi kanalımızda airdrop ağırlıklı videolar çekmekteyiz. Katılmış olduğumuz airdroplardan kazandığımız ödüller bazen başarı ile gelirken bazen ise ne yazık ki katılmış olduğumuz airdroplar scam çıkıyor. Bu airdroplar sahte çıktığında bizim yapabilecek olduğumuz bir şey ne yazık ki bulunmuyor arkadaşlar. Çünkü bizler bir airdrop'u tanıtırken bu adamların web sayfasına bakıyoruz. Buradaki yol haritalarına ve vermiş olduğu bilgilere bakıyoruz arkadaşlar. Ancak bu airdrop'u gerçekleştiren token sahipleri ne yazık ki merkeziyetsiz borsalarda listelendikleri an borsadaki tüm parayı çekip kaçıp gidiyorlar arkadaşlar. Bunun terimsel ifadesi rug pull arkadaşlar. Bakın şu an ben Binance Smart Chain ağındayım ve buradaki Yield Farm projelerine bakıyorum. Bakın bu Yield Farm projelerinde şu kısımda rug pull olan projeler göreceksiniz. Bakın birinci sayfada yok. Şimdi ikinci sayfaya geçelim. Bakın arkadaşlar, Antisosyal Finans rug pull olmuş. Başka üçüncü sayfaya geçelim. Gördüğünüz gibi Mercat Finans gene rug pull olmuş. Şöyle geldim. Bakın HoneySwap gördüğünüz gibi rug pull olmuş arkadaşlar. Burada gerçekten bizler hani araştırıp hareket ediyoruz. Ancak ne yazık ki kötü niyetli olduğunda bizim elimizden gelen herhangi bir şey bulunmuyor arkadaşlar. Zaten bu airdrop projelerine katılırken sizlerden herhangi bir yatırım yapmanızı asla tavsiye etmiyoruz arkadaşlar. Bizim kanalımızda paylaşmış olduğumuz, bakın mesela Yu-Gi-Oh Protokol. Adamların hem web sayfası gayet güzeldi hem de projenin mantığı gayet güzeldi. Ancak ne yazık ki bu proje scam'e düştü. Aynı şekilde N F T Stos, adamların çok harika bir web sitesi vardı ve PancakeSwap'ta listelenmesini bekliyorduk. Bunlar PancakeSwap'ta listelendiğinde yatırımcıların projeye dahil ettiği tüm parayı çekerek ortalıktan kayboldular arkadaşlar. Bizler daha böyle güvenli bulduğumuz airdropları paylaşmaya çalışıyoruz. Ancak dediğim gibi insanlar kötü niyetli olduğunda bizim de bu hususta yapabileceğimiz herhangi bir şey bulunmuyor. Ne yazık ki bizim hem emeğimizden hem de vaktimizden çalıyorlar. Yatırım yapmayalım. Çünkü paramızdan çalmasına izin vermeyelim arkadaşlar. Paramızı kaybetmekten daha iyidir diye düşünüyorum.
Bugünkü airdrop'umuza gelecek olursak arkadaşlar, bugünkü airdrop'umuz SafeZil protokolün airdrop'u. Gördüğünüz gibi safezil protocol nokta com sitesine girdiğimizde projeyle ilgili bilgileri ve white paper'a ulaşabiliriz arkadaşlar. Bakın burada iki bin yirmi iki yılında bir cüzdan çıkarmayı hedefledikleri belirtiliyor. Aynen Trust Wallet ve SafePal Wallet gibi kendilerine ait bir cüzdan çıkarmayı hedefledikleri belirtilmiş arkadaşlar. Bakın burada bir yol haritaları var ve bu yol haritalarında bizlere çeşitli bilgiler vermişler. Şu an SafeZil protokol PancakeSwap'ta listeli arkadaşlar. Videonun açıklamalar kısmına SafeZil protokolün PancakeSwap borsası linkini bırakıyorum arkadaşlar. Oradan da bunu inceleyebilirsiniz. Bakın buradan SafeZil protokolün Twitter sayfasına giriyorum. Twitter sayfasına girdiğimde kendilerinin yaklaşık on sekiz bin takipçisinin olduğu ve bugün katılacak olduğumuz airdrop'un pinli şekilde başa tutturulmuş olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Peki arkadaşlar, bizler bu SafeZil protocol airdrop'una nasıl katılacağız? Öncelikle videonun açıklamalar kısmında yer alan Telegram botu linkine tıklıyoruz. Evet arkadaşlar, ben Telegram botu linkine tıkladığımda beni böyle bir sayfaya attı ve ben start dedim. Burada da airdrop'la ilgili bilgiler verdi bana. Burada bir SafeZil protokol token'unun beş dolar değerinde olduğunu belirtiyor. Ayrıca bu kampanyaya katılan herkese on adet SafeZil protokol token'ının verileceği bilgisi ve başarılı her davetten de iki adet SafeZil protokol token'ı kazanabileceğimizin bilgisi bizlerle paylaşılmış. Şimdi buraya tıklayıp Join Airdrop diyorum. Captcha doğrulamasını yapıyorum. Sonrasında SafeZil protokolün Telegram kanalına katılmamı istiyor arkadaşlar. Bakın ben daha öncesinde katılmışım zaten. Done dedim. Sonra Telegram grubuna katılmamı istiyor. Gene aynı şekilde ben daha önce katıldım. Buna da done diyorum. Şimdi bunların Twitter sayfasını beğenmemi istiyor arkadaşlar. Bakın ben bunların Twitter sayfasını beğendim. Benden benim profilimin linkini isteyecek. Dolayısıyla profilimin linkini buraya yazdım. Bunların işbirliği sayfasını beğenmemi istedi. Ben bu kanala da katıl dedim arkadaşlar. Bakın done dedim. Şimdi gene bu işbirlikçilerinin Twitter sayfasını beğenmemi istedi. Bunu da beğendim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şimdi ben kullanıcı adımı yazacağım buraya.
Kullanıcı adımı da yazdım arkadaşlar. Şimdi YouTube kanallarına abone olmamı istiyor arkadaşlar. Bakın, YouTube kanallarına da abone oldum. Ve buradan benim kanalımın linkini istiyor arkadaşlar. Kanalımın linkini de buraya yazdım. Şimdi ise benden Binance Smart Chain cüzdan adresimi istedi. Ben hemen bunu da yazıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi airdrop'a başarıyla katıldım. Şuradan istatistik diyorum arkadaşlar. Ve benim hesabımda şu an on adet SafeZil protokol token'ı gözüküyor. Bu airdrop'tan kazanılan tokenların dağıtım tarihi on beş Kasım imiş arkadaşlar. Yani bizim bu katılmış olduğumuz airdrop'tan kazandığımız tokenlar on beş Kasım'da MetaMask hesabımıza yansıyacak arkadaşlar. Arkadaşlar, SafeZil protokol ile ilgili benim sizlere bahsedecek olduğum bilgiler bu şekildeydi. Bu projeyle ilgili kafanıza takılan bir husus olursa lütfen videonun yorumlar kısmından bana belirtin. Bu ve bu gibi videoların devamının gelmesini istiyorsanız Coinland YouTube kanalına abone olun, videolarımızı beğenin ve mutlaka kanalımızın bildirimlerini açmayı unutmayın arkadaşlar. Bir başka airdrop videosunda görüşünceye dek hoşça kalın.